Ben Serhat, 23 yaşında bilgisayar mühendisliği mezunu, algoritma çözmeye ve basket oynamaya aşık, tutkulu bir video kreatörüm. 4 aylık Amerika maceram sonucunda orayı ve insanlarını çok sevdim. Bu yüzden hep tekrar gelme hayali kurdum ve şimdi de bu hayali yaşıyorum. Öğrenci olarak. Ve bu kanalda da burada yaşadığım maceraları ve bilgisayar mühendisi olma serüvenimi izliyorsunuz. Kısaca benim hikayemi izliyorsunuz. İyi seyirler. Evet, geldim şu anda. Bakalım birilerine soracağım. Oynuyor mu diye. Kilo aldığım için yavaşlamışım. Kondisyon olmadığım için de nefes nefese kalıyorum. Ama şimdi birebir isteyeceğim bakalım. Birebir çekelim biraz.
Evet, şu anda kütüphane önünde, okulun kampüsünde oturuyorum. Bu da burada. Ama yüksek ihtimalle vereceğim gibi. Çünkü şarjı çok az, iade edeceğim gibi. Çünkü şarjı çok az gidiyor ve çok iyi gelmedi, bilmiyorum. Belki bir 100 dolar daha katıp bir tık daha iyisini alabilirim. Haftada 2 video demiştim ama yani cidden hiç beklemediğim şeyler oldu. Moralim bayağı bozan şeyler oldu ama şu an atlattım. Artık yani çok sıkıntı yok zaten. Özellikle babamla ve amcamla konuşunca ben buraya geleli bir skuterımı çaldırdım, bunun aynısı. İşte bundan bir daha aldım. Fiyatı 280 dolar falan bunun fiyatı. Çaldırınca ben 2-3 gün böyle kendime gelemedim cidden. Hani direkt parasından değil ama ilk defa böyle bir olay yaşıyorum gibi oldu ve ne yapacağımı bilemedim. Bayağı bir şey yaptım aslında. Polise gidip rapor tuttum. Ama kimse ilgilenmiyor. Yani polis falan, ben bunu bir de kameranın önüne bırakmıştım Walmart'ta. Neyse, kredi kartına tekrar para refund için başvurdum. O da reddedildi. 2 gün sonra baktım kulaklığım çalınmış. Kafa üstü kulaklığım yok bildiğin. O da sonra bayağı moralimi bozdu. Ya bir gün sonra 360 kameram çalınmış falan. Çalındı mı artık ne oldu onu bilmiyorum. Bulamıyorum onu bir şekilde. Şöyle 2 saat önce ben video çektim. 2 saat sonra çantamda yoktu. Çantamı sadece kütüphanede bırakmıştım lavaboya gitmek için ama bilmiyorum, adam çalsa herhalde laptopumu çalırdı falan diye düşünüyorum. Neyse işte ben bu yüzden bayağı şey yapamadım. Biraz etrafı göstereyim size. İşte hal böyle olunca ben de cidden hiç moralim yoktu video çekmeye. Ben de çekemedim. Genel olarak böyle. Hayat güzel gidiyor ama burada her şey çalınıyor. Yani konuştuğum herkesle ya bisiklet çalınmış ya arabası çalınmış bir şekilde.
Mesela bakın buraya bisiklet ve scooter'ları koymak için yer yapmışlar. Kamerayla izleniyor falan diyor ama kamera kayıtlarının olsa bile polis gidip bakmıyor ona. Ben çünkü Walmart'ta scooter'ımı direkt kameranın önüne koymuştum. Şey yapmıyor. Direkt o suçluyu direkt görmediysen, direkt tanımıyorsan, eşkalini veremeyeceksen bakmıyor yani. Nasip diyorum artık. Artık bunu her yerde yanımda götürüyorum. Sürekli. Ve ucuz kilitler almayın. O kablolu kilitleri direkt kesiyorlar. Yani benimkini kestiler direkt. Herhalde insanlar suç işlemekten çok korkmuyor burada. Yani hırsızlıktan yani en azından diyeyim, suç işlemek demeyeyim de. Bu arada benim bu dediklerim yani bu bölge için falan geçerli. Yani Amerika'nın tamamı için değil. Çünkü biliyorsunuz ben 2 sene önce Massachusetts'te kalmıştım ve orada tüm paralarımı, bilgisayarımı, her şeyimi böyle odada bırakıp çalışmaya gidiyordum ve tüm gün boyu yoktum ve kapımızda kilit bile yoktu. Yani kapı açıktı. Herkes girip çıkıyordu ve bu derece güvenli bir yerde o Cape Cod bölgesi, Massachusetts bölgesi. Ve ben oranın ne kadar güvenli olduğunu buraya gelince anladım artık. Ben orası normalmiş gibi geliyordu ama öyle değilmiş. Sonra bir çocukla konuştum yine. Ben böyle sürekli konuşuyorum insanlarla. Yani gidip ne yapıyorsun falan diye. Onun da scooter var. Dedim ki bu scooter nasıl bağlıyorsun hani çalmıyorlar dedim. Bu benim 4. scooter'ım dedi. 3 tane çaldırmış daha önceden ve yılmadan 4.'yü almış falan böyle ve okulda çaldırmış. Okulun spor salonunun önüne koydum dedi. Orada çaldılar dedi. 2 tanesini. Çok tuhaf geliyor. Bilmiyorum ben ne yapacağım. Herhalde her yere scooter'la gitmem o yüzden. Ve arabanın ne kadar önemli olduğunu da burada anlıyorum. Gerçi arabayı çalıyorlar ama galiba 9 dolar altında burada hapse girmiyormuşsun. Yani Selim abi öyle demişti. Bir şekilde yırtıyormuşsun galiba. Böyle. Şu karşıda gördüğünüzde bizim işte spor salonu, yüzme havuzu, basket sahası hepsi var içinde. Çok büyük bir yer. Daha 3 sene önce falan bitmiş inşası. 3-4 sene önce. Ancak ben giremiyorum çünkü okulun şeyini beklemem gerekiyor. Açılışını.
Hem mülakatlara çalışıyorum birazcık hem de işte teknik şeyler falan çalışıyorum öyle. Bakalım ama çok zor ya. Mülakat almak zor gibi geliyor şu an. Ben diyordum ki işte Amerika'ya gelince artık çalışma iznim olacağı için rahat bir şekilde alırım. Ancak çoğu şirket şu an şey diyor, hani çalışma izni olması bile şey yapmıyor. Direkt senin herhangi bir vizede olmamanı bekliyorlar. Amerikan vatandaşı veya hani green card olmanı ki bu sayede sana sponsor olmak istemiyor gibi. Bayağı bir şirket böyle diyor artık. Bakalım artık hayırlısı diyorum şu anda. Bir yandan başvuru yapıyorum. Bir sonraki yaz için tabii ki. Bir yandan çalışıyorum, bir yandan LeetCode çözüyorum. O yüzden günler yine kütüphane geçiyor. Basketten sonra çalışmaya devam edeceğim ama. Çünkü okula geleceğim, biraz okula çalışacağım. Çünkü odada hiç çalışamıyorum. Bunu fark ettim yani. Ben Ankara'da böyleydim. Odamda, kendi odamda çalışamıyorum bir türlü. Böyle yatasım geliyor. Ama kütüphane geldiğim zaman, bölüme gittiğim zaman çok rahat çalışabiliyorum. O yüzden öyle yapacağım.
Study hours are going to be started. Everyone must enter the building before 8 p.m. Once again, the library will close to everyone in 30 minutes.
Az önce kütüphaneden çıkıyordum. Çıkarken babamla konuşuyordum böyle telefonda Türkçe. Sonra iki kişi geldi, beni şey yaptı, merhaba dediler. Dedim Türk müsünüz dedim. Sonra işte Türkiye'deniz dediler. Böyle konuştuk falan. Onlar da 5 sene önce falan gelmiş. Biri burada okuyormuş. Ben çok şaşırdım yani. Burada okuyan Türk çok duymadım çünkü. Yani hiç görmedim. Bilmiyorum. Ama varmış yani harbiden. Konuştuk, sohbet ettik falan böyle. Güzel oldu. Bir senedir, bir dönemdir okuyormuş galiba. Ama büyük de o. Yani burada kalıyormuş herhalde falan. Öyle. Çok şaşırdım ama hani uzun zamandır burada cidden Türk'le şey yapmamıştım. Karşılaşmamıştım. Gerçi Berra'yla falan konuştuk da. Burada kalan biriyle.